Abla hazır mı çöreğimiz?
Hazır, hoş geldin hele.
Oo.
Hoş geldin Yusuf, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hazırladık baksana, seni bekliyorum öyle.
Vay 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 vay.
Görüyorum. Başımı alamıyorum artık çöreklerden Yusuf.
Sabah yedi, sabah sabah yedide uyandım çörek alacağım diye.
Gözlemeciliği bırakacağım. <laughs> Gördün mü? Ya fırın artık daha fırını beklemezsiniz, fırının yollarını.
Daha fırında ne işimiz var? Vay vay.
Görüyorsun, şuna bak, şuna bak Yusuf, şuna bak.
Hele bir bak, hele bir bak.
Şuna bir bak Yusuf, şuna bir bak Yusuf.
Abla bir sürü müşteri ayarladım sana, haberin olsun.
Oh, oh, böyle mi olsun Yusuf?
Ha öyle olsun abla.
Şunu da şöyle kesiyorum.
Onu da öyle kes abla.
Tamam Yusuf.
Vay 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 vay.
Şuna bak Yusuf. Bıçaklar bile ne kesmiyor. Şuna bak Yusuf, şuna bak Yusuf. Bizim köyde biz elimizle bölürdük Yusuf çöreği. Şöyle. Bak görüyor musun? Şuna bak bir Yusuf, şuna bak bir Yusuf, şuna bak bir.
Hele bir bak, hele bir bak.
Şuna bakın bir arkadaşlar, şuna bir bakın. Şuna bir bakın, şuna. Yusuf bunu ne öreceksin? Hep mi yiyeceksin Yusuf?
Bunun hepsini yiyeceğim şimdi abla.
Ey bari, yanında peynir var mı?
Var var var.
Peynirle çok güzel gider Yusuf, güle güle ye.
Ah, eline sağlık abla.
Afiyet olsun size. Her zaman beklerim.
İnşallah.
Herkesi getir buraya.
Tamam.
Sivas'ta belediyede, şeyde, telefonda adam ne kalmaz.
Tamam inşallah.
Herkes gelsin. Afiyet olsun.
Sağ ol.